Başladım. O dönem sadece kozmik vardı işte izlenende. O da bu arada eee, az bir şey yapmadı. Yani Türkiye tarafındaki YouTuber'lar adına söylüyorum. Kozmik e, ön ayak oldu. Herkese ön ayak oldu. O yüzden yani bir minnet edilmesi gereken bir şahıs kendisi de yani. Çünkü e, ya o dönem kimse yok. Ben ben o zaman elli bin falan izleyi izlenmeye geliyorum. Kozmik yüz elli bin izleniyor. O şekilde yani. Çok e, yani güzel bir yayıncı. Adam e, içerik üretiyor. Ayrıca yayın da açıyordu herhalde o dönemler. Kendisi dediğim gibi ön ayak olduğu resmen bütün yayıncılara, YouTuber'lara. Yani bir kitle oluşturdu. Bir kitle oluşturdu ve e, insanlar da artık o kitleden faydalanmak istedi ve birçok insan işte bu kısma yöneldi haklı olarak. Çünkü bakıyor herkes P U B G Mobile, bir de emülatör tarafında. Mobilde biraz zor arkadaşlar. Mobil oyun oynamadıysanız öyle emülatörde indirip oynayabiliyorsunuz mesela. O yüzden herkes emülatörde, biliyorsunuz o dönemler. Herkesin böyle bize hile dediği, bildirdiği o dönem. Herkes emülatöre tak bilgisayarı kuruyor, P U B G Mobile indir, giriyor. İkinci gün profesyonel kardeşimiz, biz bir vuruyoruz, bildiriyorlar bizi. Kardeşim biz senden yedi sekiz ay önce başladık ama. <laughs> Hiç onların önemi yok. <laughs> Kozmik öyle. Değeri bilinmesi gereken bir yayıncı. Saygı duyulması gerekiyor yani. O konuda dediğim gibi minnet duyulması lazım. <clears throat> Biz Kozmik'le çok eski arkadaşız bu arada. Bak onu size söyleyeyim. Belki o videosunda da söylemiştir. Bir ara onunla video çektik ya. Onunla çok eskiyiz ha biz. Biz sadece video çekmedik. Zaten ben de öyle seviyorum. Ben hani dostluk olsun, tamam mı? Hani bu tür şeyler menfaate dayanmasın. En nefret ettiğim şey yanındaki insanları kullanarak bir yerlere gelmeye çalışan. En nefret ettiğim şeydir. Bunu gördüm mü de uzaklaşırım ben o insandan. Ben de onu arıyordum. Kozmik'le biz hep muhabbet ettik. Abi eski oyunda mesela oradaki YouTuber'larla da tanışıyorduk ama baksanız bir videomuz yok mesela. Ben o prim muhabbetin mesela nefret ediyordum. O zamandan beri. Prim olayından nefret ediyorum. Yoksa biz bilmiyor muyuz yani? Arkadaşlar hızlı yükselmeyi biz de biliyoruz. Ama ben hep dedim ki güzel bir samimiyet olacak, ben bu adama ısınacağım öyle. Yoksa e, benim ısınmadığım insanla ben ne video çekerim ne başka bir şey. Biz yani onunla bir sene sonra video çektik. Bir senedir neredeyse arkadaştık biz onunla.